Arkadaşlar merhabalar. Bugün 4 Ocak 2022, saatlerimiz 21.45. Ben webcam'i şu an göremiyorum. Sizler için bir tavan tavan üzerinden yarına yönelik bir tahmin ve strateji yapalım istedim. Hemen açalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk? İki tanesini yan yana açıyorduk sayfalarımızın. 1.92 bir BIST kapanışımız var. 9'ları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Geldim buraya. 10 tane buradan. 11. Hemen kapattım. Milliyet'ten devam ediyorum. Trading View'ımı açtım sol tarafa. Hızlı hızlı başlıyorum arkadaşlar. Biraz da yorgunluk var, kusura bakmayacaksınız artık. Bunlar neymiş? Hemen kapatalım bunları. Çizgi çizgi. Çizgi ile işimiz var mı arkadaşlar? Yok. Zaten 10'dan falan açmış yani belli. Şunu da kapattım. Kaçıncı tavan arkadaşlar? İlk tavan. Geldim Haykin'e. Evet. Geliyorum gücünü ölçmeye. EMA ATR. Okan Hoca'ya selam, yola devam diyoruz. Sağ tarafta kendim yokum. Dolayısıyla hesap makinesini burada rahat rahat kullanabilirim. Eksi kaç bu kağıt? Oo, bayağı. Allah. 36.1'den devam arkadaşlar. Aklımızda tutuyoruz. 92.4. %3 geçiyorum arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmiyorum. %3'ü geçiyorum. Ne demiştik? %5 olması lazım en az.
Güzel ilk tavan ve çat çat gitmiş. Haykin de fena değil. Bakıyoruz hemen. 1 bölü 38,50. %2 devam. Nazlı kağıtlar arkadaşlar. Nazlı gelin kağıtları. Bunlarla işimiz yok. Vakit kaybetmiyoruz. Çizgiyi geçiyorum. Değil mi? Ayın 4'ü. Evet, ilk tavan. Evet. 2.32 eksi 43 bölü 43 değil mi arkadaşlar? %3,5. Bir daha teyit edeyim yanlış mı yaptım diye. Hani hep nazlı gelin kağıtları var galiba bugün. Evet. Eksi 43 bölü 43. Devam. Elit neymiş böyle yeni kağıtlardan herhalde bu. Elit Natürel. İlk tavan güzel bir formasyon gibi sanki. Aşağı evet. Ölçelim. Formasyonları siz keşfedeceksiniz. Söylemiyoruz. Hadi artık bundan çıksın. Bölü 27.20. %6,5 güzel. Geldim yazdım potansiyelimi. Elit gerçekten elit mi acaba? Bakacağız. Kaç? 6.58 değil mi arkadaşlar? Neydi? Potansiyel burası. Burası ATR. Devam. İkinci bir kağıt. He. Brütte mi değil mi? Hemen kontrol edelim. Anlık olarak yanına yazalım. Ben kendi aracı kurumumdan bakarım. Her zaman iyidir burası. Buradan oynarım, buradan bakarım. Başka bir yer beni ırgalamaz. Burası izin vermiyorsa zaten oynayamayacağımdır. Hisse. Elit. Brütte mi değil mi? Değil. Güzel. Bu bir kalsın. Bu bir kalsın. Kristal'den devam ediyorum arkadaşlar. ATR'sine de bakacağız o kağıdın. Bakın bir sürü tavan yapmış. Geçiyorum bunu. Trabzonspor şampiyonluğa gidiyor herhalde bu sene. Evet, 9.90 ikinci tavanı geçiyorum hızlı bir şekilde.
İlk tavan geldim Haykin'e. Yok. Beğenmedim. M, M, C, A, S. İlk tavanımsı. Evet. Ölçelim. Aman yarabbi, yanlış girdik. 0.19 çarpı 2 artı 2.95 eksi kaçtı bu kağıt yahu? 3.03 bölü 3.03. Oho. Oo. Yanlış mı yaptık? Ne yaptık arkadaşlar? Tabii bunun ATR'si bunu bu kadar teyit etmiyorsa hiç girmeyeceğiz. Bir daha bakalım. 0.19 çarpı 2 artı 2.95 eksi 3.03 bölü 3.03 9.9. Peki brütte mi acaba? Neydi bu kağıt? MCAS. Bakalım brütte mi? Bence brütte bu kağıt. MMCAS. Evet, brütün dibi. Yani yoksa bize yedirirler mi arkadaşlar brüt olmasa? Yedirmezler. Yanına geliyorum, brüt diyorum. Direkt silebilirim ama devam. ATR'sini de çok merak ettim bu arada yani. İHEVA. İhlas Hev aletleri diye yazılır. İHEVA diye okunur. İkinci tavan arkadaşlar. Geçiyorum. Flap. Flip flap. 1.28 9.70 geldim Haykin. Bakın çok dikkatli izliyorsunuz. Ecilç. No. Hayır, olamaz. Hadi şunlara da bakalım. Vakıf katılım. Vakıf Bank. Finansal kiralama tutturamadık. Hayır. Frigo. Hayır. Vertu.
Hayır. Teknosa. 7.5'a kadar gelelim. Ben önceden 9 hariç yapmazdım bunları ama sonradan arada çıkmaya başladı. Ben de bakmaya başladım arkadaşlar. Şurada bitirelim Hektaş'ta. Çok da işin suyunu çıkarmayalım. Evet. Hadi şuna da bakalım ya. İçimizde kalma. <laughs> Tek tu. Gözü doymayan trader. Drit. Vallahi yani insana baktıkça ya, yok. Evet. Peki arkadaşlar. Bununla işim bitti. Güle güle teşekkür ettim. EMA ile işim bitti. Güle güle teşekkür ettim. ATR'yi ne yaptım? 14'e çıkarttım. Excel'imi açtım. Neydi kağıdım? Elit. MMCAS'ye de bakacağız. Çok merak ettim. Şimdi burada elit ne olursa ben mutlu olacağım. 6.58'den büyük olursa acayip mutlu olacağım. 5'ten büyük olursa işte olacağım değil mi arkadaşlar? Geldim. ATR Excel'ime geldim. Bunu siz yapıyorsunuz. Bunları bir temizledim bir kere. Gel abi. Neydi kağıt? Elit. ATR'si kaçmış arkadaşımızın? 14 gün ATR 1.72 değil mi arkadaşlar? Geldim. 1.72 maliyetim de 27.20. Bakın. 27.20. 1.72. 27.20. 6.32. Oo. Oo diyor. Evet, 6.32 yazdım. Fena değil. Şuna da merak ettim. Bakalım neymiş bu da. 0.22'ye 3.03 değil mi arkadaşlar? 0.22'ye yani girmeyeceğim de kağıda. Pardon. 22'ye 3.03. 7.26 çıktı. Yani brüt olmasaydı girilesi kağıtlardanmış. Hiç yazmıyorum arkadaşlar. Brütlerle hiç işimiz yok. Lütfen dikkat. Geliyorum elite. Bir özel emir verelim. Hem de göstermiş olalım. Daha önce devamlı yapacağız, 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 yapacağız. Bir türlü yapamadık. Zaten açık sayfam şurada. Şimdi arkadaşlar çok dikkat. Tekrar teyit edelim brüt olmadığını. Gözümüze vura vura. Evet. Zaten brütse aşağıda özel emir verdirmez arkadaşlar. Özel emir girişi. Osmanlı menkul değerler. Şöyle ben önce bunu kar al zarar durdur yapıyordum ama sonra hareketli zarar durdura dönüp karı kendim takip etmeye başladım arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ediyorum. Geldim hareketli stop loss'a. Geçen videoda anlatmıştık. Yeni hisse için değil mi? Portföyümde yok. Yeni giriyorum. Elit.
Emri akşam 21.58 civarlarında veriyorum. 21.58'den sonra verilen emirler için avantajım olacak. Nereden giriyorum arkadaşlar? Tavandan mı, tavandan mı? Önce ne kadar gireceğiz? Mesela benim 197 TL var şu an portföyde. Atıyorum 150 lirasıyla girelim diyelim ki bunu da anlatacağız zaten size. Bunun kaç olması gerektiğini, risk yönetimi konusunu ayrıca işleyeceğiz. Bölü ne arkadaşlar bu kağıdın kesin almak için nereden girmem lazım benim? Tavandan değil mi arkadaşlar? 29.92 bölü 29.92 kaç tane alabilirim? 5 tane al dedi bana. Seçtim 5. Fiyat taban 29.92. 29.92. Emir tipi limit tavan fiyatı olduğu için. Şimdi geldik kritik noktaya. Ben oran kullanıyorum arkadaşlar. Neye göre, kime göre değil mi? Geldim ATR'me. Arkadaşlar kağıdın ATR'si kaçmış? 6.32'ymiş. Bu kağıdın aşağılardan bir yerden açacağını düşünerekten ben 6'ya kar al koyarsam stopumu kaça koyacağım arkadaşlar? Yarı yarıya 3.5'a koyacağım değil mi arkadaşlar? Geldim. Bakın geçen ders size hareketli stop loss'u anlattık da işte kağıt yukarı çıkarsa o kadar yüzde takip ediyor falan dedik ama şöyle siz bunu hareketsiz olarak düşünüp zaten hareketli stop loss kullanacaksınız. Yani ben normal stop loss koysaydım kaça koyardım zihniyetiyle hareket edeceksiniz burada. Stop loss'u da böylece anlatmış olduk. Bakın ATR bölü 2 diyoruz stop loss'ta. Yani ben ATR bölü 2 geçen derslerden anlatmıştık gerçi. 6.32 görmez. 6 görür. Aracı kurum bölü 2'si ne yapar arkadaşlar? 3. Evet, 6 bölü 2 3 yapar. Bakın burada 3 yapalım ama bu kağıt yarın 3.5'tan dönerse de bana kızmayın. Yani 3.5 bazen 4'ten bile dönebilir. Arkadaşlar çok önemli. Piyasadan limite seçiyoruz. Yoksa olmaz. Piyasadan limite geçerlik bir gün. Çünkü işim bir gün. Onayla dedim, emrimi verdim arkadaşlar. Takip ediyorum emir listesine geçmiş mi diye. Biraz internet yavaş olduğu için herhalde gelmedi hala. Tamam dedik. Şuradan bakayım. Belki internet yavaş olduğu için olmamış olabilir. Evet, biraz internetsel sıkıntılar var burada. Birazdan da internet kesiliyor olabilir. Şuradan emir takibi desek gösterir mi? Göstermedi. Yani oradan görebilirsiniz. Tam videonun ortasında internet gitti. Özür diliyorum ama emri vermeyi gösterdik size. Bunları kapatıyorum arkadaşlar. Kağıdımızı takip ediyoruz. Yarın eliti bakalım ne olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.